Fenerbahçe transfer haberlerine hepiniz hoş geldiniz. Gündemdeki sıcak haberleri, önemli konu başlıklarını sizler için derledim. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Manchester United yeni sezonda kadroda düşünmediği İngiliz kanat oyuncusu Jadon Sancho'yu transfer listesine koydu. Şu anda kendisine kulüp arayan Jadon Sancho Fenerbahçe'ye önerildi. Jadon Sancho ismi Fenerbahçe taraftarlarını yeni sezon öncesi heyecanlandırdı. Napoli'de oyuncuya resmi teklif yaptı ama Jadon Sancho Napoli'nin yıllık 6 milyon euroluk teklifini reddetti. Oyuncu en az 10 milyon euro yıllık ücret istiyor. Fenerbahçe yönetimi de Jadon Sancho'ya 10 milyon euro net ücret konusunda teklif yaptı. Jadon Sancho'dan Fenerbahçe yönetimine henüz bir cevap gelmedi. Fenerbahçe yeni sezonda kalesini yerli kaleciyle doldurmak istiyor. Jose Mourinho'nun da isteği doğrultusunda Trabzonspor'un file bekçisi Uğurcan Çakır'ı gündemine aldı. Milli kaleci de Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyor. Bana kalırsa %90 Fenerbahçe'nin yeni sezonda yeni kalecisi Uğurcan Çakır olacak. Haftalardır Fenerbahçe'nin gündeminde olan El Nassr'ın 21 yaşındaki santifor oyuncusu John Duran için kiralama teklifi yapıldı. Ama oyuncudan henüz istediği cevabı alamadı. Aston Villa'dan 77 milyon bonservis ücretiyle El Nassr'a transfer olan John Duran takım arkadaşı Cristiano Ronaldo ile anlaşmazlıkları nedeniyle kesinlikle takımdan ayrılmak istiyor. Şu anda Fenerbahçe oyuncudan cevap bekliyor. Geçen yıl Paris Saint Germain'den kiralık olarak gelen Milan Skriniar için henüz karar verilmedi. Oyuncu yıllık 12 milyon euro maaş istiyor. Fenerbahçe Milan Skriniar için en az 8 milyon euro maaş teklif etti. Oyuncunun menajeri bu hafta transfer görüşmesi için İstanbul'a gelecek ve durum netlik kazanacak. Yeni sezonda orta sahayı güçlendirmek isteyen Jose Mourinho Sırp orta saha oyuncusu Milinković Savic'i çok istiyor. 30 yaşındaki Sırp oyuncu 40 milyon euro bonservis ücretiyle Lazio'dan El Hilal'e transfer olmuştu. Şu anki güncel piyasa değeri 17 milyon euro olan Milinković Savic hem defansif hem de ofansif olarak gerçekten başarılı bir oyuncu. Fenerbahçe'nin son günlerdeki transfer gelişmelerini sizlere aktardım. Kısa ve öz verdiğim bilgilerle videomuzun sonuna geldik. Kanalımın büyümesi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.